İhalemize katılan istekliler ve derlediğimiz sosyal medya hesaplarından ihalemizi takip eden izleyicilerimiz hoş geldiniz. 08.02.2022 tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde ilanı yayınlanan Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün 2022 Taksim 78.892 ihale kayıt numaralı 2022 yılı cerrahi maske ve eldiven alımı işi ihalesi 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulüyle gerçekleştirecektir. İhalemiz iki kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısmımız cerrahi maske alımı, ikinci kısım eldiven alımı. Komisyon üyelerimizin katılımıyla ihalemiz eksiksiz olarak toplanmış bulunmaktayız. İhale dokümanı indiren istekli sayısı 7, teklif veren istekli sayısı 4. Geçici teminat mektubunun tarihi 14.06.2022 tarihinden önce olmayacak. İsteklerimizin teklif zarflarına uygunluk kontrol yapıyoruz. Birinci sırada teklif veren isteklimiz Toros Dental İnşaat İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İsteklimize ait bilgiler, idareye ait bilgiler ve ihalemize ait bilgiler uygun olarak yazılmış. İstekli teklif zarfının kapanan kısmı kaşeli ve imzalı olarak uygun olarak doldurmuş. Teklif zarfımız uygun. İhale kapsamında isteklerimiz teklif etmiş oldukları kısımlara ilişkin numune sunmaları gerekiyordu. İsteklimiz birinci kısımda yer alan maske için numune sunmuş. İsteklimizin zarfı uygun. İkinci sırada teklif veren isteklimiz Yavuz Biyomedikal Hastane Malzemeleri ve Otomotiv Bilişim Hırdavat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İstekliye ait bilgiler, idareye ait bilgiler ve ihalemize ait bilgiler uygun olarak yazılmış. Teklif zarfının kapanan kısmı kaşeli ve imzalı. Teklif zarfımız uygun. İstekli teklif etmiş olduğu kısıma ilişkin, birinci kısıma ilişkin maske numunesi sunmuş. Üçüncü sırada teklif veren isteklimiz Marmara İnci İnşaat Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi. İstekliye ait bilgiler, idareye ait bilgiler ve ihaleye ait bilgiler uygun olarak yazılmış. Teklif zarfının kapanan kısmı kaşeli ve imzalı. Teklif zarfımız uygun. İsteklimiz İkinci kısım eldiven kısmı için teklif vermiş. Eldivenlere ait numuneler teklif zarfı ile beraber sunulmuş. Dördüncü sırada teklif veren isteklimiz BSA Organizasyon Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İstekliye ait bilgiler, idareye ait bilgiler ve ihaleye ait bilgiler uygun olarak yazılmış. Teklif zarfının kapanan kısmı kaşeli ve imzalı. Teklif zarfımız uygun. İsteklimiz numune olarak birinci kısımda yer alan maske için numune vermiş. Bir kutu maske ve ihalenin ikinci kısmında yer alan eldivenler için iki kutu eldiven vermiş. Maskeleri de var. Teklif zarflarının kontrolünü yaptıktan sonra şimdi yaklaşık maliyetimizi açıklıyorum. Yaklaşık maliyetimiz birinci kısım cerrahi maske için 110.833 lira 33 kuruş. 110.833 lira 33 kuruş. İkinci kısım eldiven malzemesi için 77.600 TL. 77.600 TL. Toplamda da 188.433 lira 33 kuruş. 188.433 lira 33 kuruş. Teklif zarflarımızı veriliş sırasına göre açıyorum. Birinci sırada teklif veren isteklimiz Toros Dental, İnşaat, İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. İstekli sunmuş olduğu numunelere ait listeyi içeren bir yazılı çizelge, cerrahi maskeye bir kutu 50 adet maskeden oluştuğunu belirten bir tutanak. İmza sürküleri, İmza sürküleri fotokopisi ve ayrıca aslı konulmuş. Ticaret Sicil Gazetesi yine aslı ve fotokopileri. Birim fiyat teklif mektubunda teklif edilmiş olan tutar 122.500 Türk Lirası. Birim fiyat teklif cetvelinde birinci kısım cerrahi maske alımı kısmı için teklif vermiş. 122.500 TL. Geçici teminat, banka teminat mektubu şeklinde sunulmuş. 14.07.2022 tarihine kadar geçerli. 4000 TL tutarında. Banka teyit yazısı geçici teminata ilişkin. İhale dokümanının indirildiğine ilişkin form. Vekaletname aslı ve fotokopisi. İmza beyannamesi aslı ve fotokopisi. İhaleye konsorsiyum olarak iştirak etmediğini beyan eden bir taahhütname. Alt yükleniciye ihaleyi sonucunda yaptırmayacağını taahhüt eden bir beyanname. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri gösteren form. Formu onaylayan mali müşavere ilişkin imza sürküleri ve ortaklara ilişkin pay defteri. Tıbbi cihaz satış merkezi yetki belgesi aslı ve fotokopisi. Sanayi sicil belgesi. Firma iletişim bilgilerini gösteren bir form.
Ürün takip sisteminde ürünün bulunduğunu gösteren form, AB Tıbbi Cihaz Tüzüğü uygunluk beyanı, ISO 9001-2015 sertifika, ISO N 14683 sertifika, ISO 13485 sertifika, C belgesi, test raporu, test raporu ekleri, yine firmaya ilişkin iletişim bilgilerinin yer aldığı bir rapor ve firma kataloğu. TSE COVID-19 güvenli üretim belgesi, ürüne ilişkin garanti taahhütnamesi. İsteklimizin evrakları bunlar. İkinci sırada teklif veren isteklimiz Yavuz Biyomedikal Hastane Malzemeleri ve Otomotiv Bilişim Hırdavat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İhale dokümanının indirildiğine ilişkin form, istekliye ait tebligat adresini gösteren form, imza sirküleri, aslı ve fotokopisi, Ticaret Sicil Gazetesi, Ticaret Odası'ndan sicil kayıt, oda sicil kayıt sureti, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevlileri gösteren form, Ortaklık tespit belgesi. Tıbbi cihaz satış merkezi yetki belgesi. Evrak asıllarının iadesini talep eden bir dilekçe. Geçici teminat, banka teminat mektubu şeklinde sunulmuş. 14.08.2022 tarihine kadar geçerli. 3150 TL tutarında. Geçici teminata ilişkin banka teyit yazısı. Birim fiyat teklif mektubunda teklif edilen tutar 105.000 TL. Birim fiyat teklif cetvelinde birinci kısım cerrahi maske için teklif vermiş 105.000 TL. Ortaklık durumunu beyan eden bir dilekçe. İş deneyime ilişkin belgelerin başkasına kullandırılmayacağını taahhüt eden bir belge. Firma bilgilerini ÜTS kayıtlarında gösteren bir belge. Yetki belgesi. Bayilik bilgilerini gösteren, ürün takip sisteminde kayıtlı olduğunu gösteren bir belge. Yine ürün takip sisteminde tıbbi cihaz bilgilerini gösteren bir belge. Yerli istekli olduğunu taahhüt eden bir dilekçe. Tekliflerini teknik şartnameye göre uygun verdiğini belirten bir taahhütname. Birinci kısım için teklifini vermiş olduğunu ve numune vermiş olduğunu belirten bir dilekçe.
Numuneye ilişkin teslim tutanağı. Üçüncü sırada teklif veren isteklimiz Marmara İnci İnşaat Sanayi ve Dış Ticaret Limited Şirketi. İmza beyannamesi. Yine farklı bir yetkiliye ait imza beyannamesi. Birim fiyat teklif mektubunda isteklinin teklif etmiş olduğu tutar 84.200 Türk Lirası. İsteklimiz ikinci kısım eldiven alımı için teklif vermiş. 84.200 Türk Lirası birim fiyat teklif cetvelinde doldurmuş. Sunulmayacak belgeler tablosu kullanılmış. Geçici teminata ilişkin teyit bilgisi bölümünde geçici teminatın elektronik ortamda sunulduğuna yer verilmiş. İsteklimize ait geçici teminatımızı EKAP üzerinden kontrol edeceğiz. Yine aynı şekilde vekaletnameye ilişkin teyit bilgisi bölümü doldurulmuş. Onu da aynı şekilde EKAP'tan sistem üzerinden kontrolünü yapacağız. Ve ihale dokümanının indirildiğine ilişkin form. Dördüncü sırada teklif veren isteklimiz BSA Organizasyon Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Oda kayıt sicil sureti, Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevleri gösteren form. Ticaret Sicil Gazetesi. Ticaret Sicil Gazetesi. İmza beyannamesi. Vekaletname. İmza sürküleri. Birim fiyat teklif mektubunda teklif edilen tutar 199.500 Türk Lirası. Birim fiyat teklif cetvelinde birinci kısım cerrahi maske için 101.500 Türk Lirası. İkinci kısım eldiven için 98.000 Türk Lirası. Toplamda da 199.500 Türk Lirası. Geçici teminat belediyemiz hesabına yatırılmış ve buna ilişkin 6.000 TL tutarında havale yapıldığını gösteren banka dekontu. Numune teslim tutanağı, İhale dokümanın indirildiğine ilişkin form, maskeye ilişkin yerli malı belgesi. İsteklimizin evrakları bunlar. İhalemizin birinci oturumu sona ermiştir. İkinci oturumumuz komisyon üyelerinin katılımı ile kapalı oturum şeklinde gerçekleştirilecektir. İhalemize katıldığınız ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.